Kabul edin. Davet ve tebliğ ümmetin kimliği olduğu gibi bireysel bir sorumluluktur aynı zamanda. Veda haccında, ki bunu hem İmam Buhari hem de Müslim bize naklediyor veda haccını Peygamberimizin, biliyorsunuz. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu, dikkat edin. Burada bulunanlar bulunmayanlara iletsin. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam insanlara yaptığı son konuşmada insanlara bir takım sorumluluklarını hatırlattı. Bazı şeylerden insanları nehyetti. Ondan sonra dönüp insanlara dedi ki dikkat edin. Burada bulunanlar burada bulunmayanlara hatırlatsın. Yani burada Peygamberimiz bize şunu öğretti aleyhissalatü vesselam. Davet aynı zamanda bilen insanın bireysel bir sorumluluğudur da. Yani mesela şimdi biz burada hepimiz diyelim bir şeyler öğrendik. Tevhide dair, dinimize dair, takvaya dair bir şeyler öğrendik. Şimdi buradan çıktık. Diyelim ben düşünüyorum. Diyorum ki yani benim bunu insanlara anlatmama gerek yok. Niye? İşte falanca hoca var, filanca hoca var. Onlar zaten anlatıyorlar. Onlar gittikleri yerde davet yapıyorlar. Misal böyle bir şey yok kardeşler. Peygamberimiz insanların içerisinde bu yanlış algı oluşmasın diye dikkat edin diyor. Yani önce dikkatlerini çekiyor. Burada bulunan insanlar burada bulunmayanlara aktarsın. Bizler dinini öğrenen insanlar olarak ister bu tip genel sohbetlerde, ister biraz daha özel sohbetlerde, ister daha ilmi derslerde fark etmez. Dinini öğrenen Müslümanların dinini öğrenmeyen Müslümanlara bildiklerini aktarmaları onların üzerine vaciptir. Aynı zamanda dinden bir haber olan toplumu İslam dinine davet etmek de Müslümanların üzerine vaciptir. Ondan dolayı davet bizim hem ümmetimizin bir kimliğidir. Yani biz davet yaptığımız, emri bil maruf ve nehy anil münker yaptığımız için Allah azze ve celle bizi hayırlı bir ümmet kılmıştır. Bu bizim ümmet kimliğimizdir. Aynı zamanda davet beraberinde kardeşler her bir bireyin, ümmetin içerisinde var olan bireyin kişisel sorumluluğudur da. Bakın kardeşler, davet nedir? Vallahi bugün Allah azze ve celle davet vesilelerini o kadar çok kolaylaştırmıştır ki, mesela hepiniz iş yerlerinde çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum size. Her hafta bir tane dersi güzelce dinleyip ezberleseniz, yani bir şeyler okuyup hazırlamanıza gerek yok ha. Dünya kadar Müslüman davetçi var ve bunların dünya kadar yaptığı hazır dersler var. Yani hazır lokma var önünüzde. Her hafta bunlardan bir tanesini dinleseniz, güzel bir şekilde o gün boyunca o dersi dinleyip anlasanız, ondan sonra sabah iş yerine giderken otobüste bir tane adamı tutup onu anlatsanız, İş yerinde her yemek paydosunda bir tane adamı gözünüze kestirip onu anlatsanız, haftada bir gün bir komşunuzu evinize davet etmek suretiyle onu anlatsanız, ayda bir gün veya haftada bir gün bir akrabanızı ziyaret etmek veya bir akrabanızı davet etmek suretiyle onu anlatsanız, şöyle oturup zihninizi yoklasanız, eski arkadaşlardan kim vardı? Ortaokuldan, liseden, üniversiteden tanıdığım kimler vardı? Bunların bir listesini yapsanız, sonra bunlara ulaşacak adresleri bulsanız ve her ay bir tanesiyle kontak kurup bu adama sadece gidip daveti anlatsanız, her Müslüman bu sorumluluğunu yerine getirse, emin olun hac mevsiminde Peygamber aleyhissalatu vesselamın sesi nasıl ki Mekke'nin semalarında yankılanıyordu. Ondan sonra da müşrikler kendi memleketlerine döndükleri zaman peygamberin kötü reklamını yapacağız derken peygamberimizin davetini aleyhissalatu vesselam yeryüzüne yayıyorlardı. Biz de aynı şekilde en azından bu davetin ilk adımı olan davetin yeryüzünde yayılmasını sağlamış oluruz. Bakın kardeşler, davete icabetten önce yeryüzünde davetin önce bir yayılması gerekiyor. İster iyi reklam olarak, ister kötü reklam olarak fark etmez. Ama davetin mutlaka yeryüzünde yayılması lazım. Mesela şimdi diyelim ki siz Bağcılar'dasınız. Yani ne zaman davet yapılmış olur? Bağcılar'da herkes sizden konuştuğu zaman. Falanca yerde insanlar var. Hani Muhammed diye biri çıkmış. İşte şunu şunu anlatıyor. Babayla evladın, toplumla çocuğun, kardeşle kardeşin arasını birbirinden ayırıyor dedikleri zaman o gün demek ki sizin davetiniz artık insanların arasında yayılmıştır. Bu da nasıl olur? Bu da insanların icabet edip etmediğine bakmadan insanları Allah Azze ve Celle'nin dinine davet etmekle olur. Ve bu da dediğim gibi bizim kimliğimizdir. Yani hem ümmet olaraktan hem de bireysel olaraktan kimliğimizdir. Şu gerçekten üzücüdür. Düşünün ki Allah bizlere kendisinin dinine şahitlik etmemiz için bize böyle bir fırsat vermiş. Hani hatırlarsanız geçen derslerimizde de anlatmıştım. Bu ümmet yeryüzünde Allah'ın şahitleridir. Ya bu çok büyük bir şey ya. Peygamberimiz sahabeye dönüyor diyor. Entum şuhadaullahi fil ard. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Mesela düşünün. Diyelim ki bir tane kral, bir tane cumhurbaşkanı bir mahkemede bir problem oldu. Dedi ki gidin Ahmetoğlu Mehmet'i çağırın, o benim şahidimdir. Yani bu nasıl büyük bir şeref? Hani çok önemli bir meselede, çok önemli bir davada, çok önemli bir şahıs size güvenmiş, sizin yalan söylemeyeceğinizi düşünmüş ve sizi şahidi olaraktan davet etmiş. Bu şeref bile insana yeter. Düşünün ki bu dünya ehlinin insana bahşetmiş olduğu bir şereftir. Bununla beraber Allah azze ve celle bizi yeryüzünde şahitleri kılmış. Tevhide şahitlik yapın diyor. Yeryüzünde insanlara Allah'ın dinini anlatın diyor ve ben de sizi yeryüzünde kendi şahitlerim kabul edeyim diyor. Yukarıda anlattığım gibi sizi kendi kitabıma varis kılayım diyor. Sizi 6-7 milyar insanın içerisinden seçilmiş ve en hayırlı insan olaraktan isimlendireyim diyor. Fakat Müslüman dediğimiz gibi gereksiz bahanelerle Allah azze ve celle'nin bu şerefinden yüz çeviriyor. Onun için başta kendi nefsime, sonra sizlere nasihatim. İnşallah Allah azze ve celle'nin bize nasip etmiş olduğu bu şereften kendimizi mahrum etmeyelim. Ve dediğim gibi davet için bahane yoktur. Herkes öbürü süt döküyor diye getirip havuza su dökerse emin olun ki havuz suyla dolar, günümüzde olduğu gibi zaten. Herkes bir diğerinin bu sorumluluğunu yerine getirdiğini düşünerekten davet sorumluluğundan imtina ediyor. Ve maalesef yeryüzünde bu kadar Müslüman kardeşimiz olmasına rağmen ama yeryüzünde davet yayılmıyor beraberinde. Allah azze ve celle bizi sözü dinleyen ve sözün en güzeline tabi olan kullarından eylesin.